Herkese selamlar. Bugün sizlere yaşayan bir fotoğraf efsanesinden, aynı zamanda Toprağın Tuzu belgeseli deyince aklınıza gelen o isimden Sebastião Salgado'dan bahsedeceğim. Sebastião Salgado. Sebastião Salgado bin dokuz yüz kırk dört yılında Brezilya'da sekiz çocuklu bir ailenin altıncı çocuğu olarak dünyaya geldi. Kırsal bölgede büyüyen Salgado, hayatının ileriki döneminde bu yaşadıklarının onun fotoğrafçılığını farklı bir şekilde etkileyeceğinden habersizdi. İlerleyen yıllarda eğitimine devam etmek için São Paulo'ya iktisat okumak için gitti. bin dokuz yüz altmış yedi yılında fotoğrafçılık kariyerinde büyük bir öneme sahip olan eşi Lelia Wanick Salgado ile hayatlarını birleştirdi. Kariyerine çeşitli eğitimleri de ekleyerek bin dokuz yüz yetmiş yılında Londra'ya yerleşti. Bu süreçte Brezilya'nın siyasi ve politik olayları bu kararı vermesinde etkili olmuştu. Londra'da iktisatçı olarak sıklıkla Afrika bölgesine seyahat etmesini gerektiren bir şirkette çalışmaya başladı. Fotoğrafçılıkla tanışmasına sebep olacak olan Afrika'ya yaptığı seyahat bin dokuz yüz yetmiş üç yılında gerçekleşti. Bu seyahat için eşinden aldığı fotoğraf makinesiyle çektiği fotoğrafları gördükten sonra artık başka bir meslek yapmak istemediğine karar verdi ve bütün ilgisini fotoğrafçılığa yöneltti. İlgisi o kadar büyüktü ki halihazırda çalıştığı işi bırakarak serbest fotoğrafçı olarak çalışmaya başladı. Daha sonradan Paris'e yerleşerek burada yaptığı işlerle kısa sürede adından söz ettirmeye başladı. Dünyaca tanınan yayın kuruluşları olan Time, The Sun, Stein gibi ajanslarda işlerini yayınlattı. Daha sonra sırasıyla Sigma, Gamma ve Magnum fotoğraf ajanslarına katılarak belgesel fotoğrafçılık alanında çarpıcı işler ortaya koydu. O dönemde Angola ve Mozambik gibi ülkelerin yaşamakta olduğu savaşı ve birçok olayı görüntüledi. Hatta Magnum Fotoğraf Ajansı'nda batmaktan kurtarmıştı. Bu olaya kısaca değinecek olursak, dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başbakanı Ronald Reagan'ın konuşması sırasında uğradığı silahlı suikasti fotoğraflamayı başaran tek kişi olarak Sebastião Salgado tarihe geçmiştir. Halihazırda Magnum Ajansı'na bağlı olan Salgado, ajansın ekonomik sıkıntılar çektiği dönemde ciddi bir maddi gelir elde etmesini sağlamıştı. Bu olay aynı zamanda Salgado'nun da dünya çapında tanınmasına neden olmuştu.
Sebastião Salgado bence dünyayı değiştiremeyeceğinin farkında olan fakat provoke edeceğine emin olan bir güç olarak hala aramızda. Hatta bir röportajında çektiği fotoğrafların insanlar için sadece güzel olarak değerlendirilmesini başarısız olarak gören biriydi. Ve ona göre fotoğraf, bakan kişinin kendi acısıymışçasına bir şeyler yapma isteği duymasına neden olmalıydı. Belgesel fotoğrafçısının herhangi bir şeyin güzel fotoğraflarını çekme gayesi taşımaması gerektiğini düşünen Salgado, belgesel fotoğrafın bizi sarsması ve bir takım olayları sorgulamamıza neden olması gerektiğini savunan bir anlayışa sahiptir. Ve yaşadığımız gezegende olup biten her şeyin gösterilmesinin taraftarıdır. Kısaca yaşananlardan kendimizi de sorumlu hissederek kendimizi bunun bir parçası olarak görmeliyiz. Şimdi Salgado'ya fotoğrafçı diyorsak diğerlerine ne diyeceğiz? Sebastião Salgado döneminde fotoğrafçılık hakkında çok sayıda onur belgesi, yılın fotoğrafçı ödülleri gibi birçok ödül aldı. Sebastião Salgado'nun dünya çapında ses getiren ve en bilinen projelerinden bahsetmek gerekirse bunlardan en fazla ses getirenleri yaratılış yani Genesis, göçmenler yani Migrations ve işçiler Workers oldu. Genesis, bütün canlı türleri içinde hayatın zarafet ve güzelliğini tekrar anlatmak ve hepimizin aynı kökenleri paylaştığını göstermek istediğini belirttiği eseri yaklaşık sekiz yıl sürmüştür. Bu süre zarfında dağları, çölleri, okyanusları, hayvanları ve daha birçoğunu tekrar tekrar keşfetmiştir. Bu kitaba bakarken aslında korumamız gereken ne çok şey olduğunu ve farkındalığımızın ne kadar az olduğunu anlamamıza sebep oluyor. Kendisi bu serinin gezegene yazdığı bir aşk mektubu olduğunu belirtmiştir. Migrations yani göçler eseri ise yaklaşık olarak altı yıl sürmüştür. bin dokuz yüz doksan yılında başlayan projede Salgado çeşitli nedenlerle yaşadığı yeri terk etmek zorunda kalan insanların hikayelerine yer vermiştir. Latin Amerika'dan Hindistan'a, oradan Irak'a, Vietnam'a, Galan Adası'na uzanan yolculukları ele almıştır. Çok fazla trajedi görmüş birisi olarak her şeye alıştığını düşünen Salgado, bu seriyi hazırlarken gördüklerine inanamadığını da belirtmiştir. Workers serisi belki de herkesin mutlaka bir kere de olsa karşılaştığı fotoğraflarının olduğu projelerden bir tanesidir. Yaklaşık bir buçuk yıl süren projede kimi zaman haftalarca, kimi zaman aylarca işçilerle birlikte yaşayarak tıpkı bir sosyolog gibi işçileri incelemiştir. Harikulade bir fotoğraf sergisiyle insanların ne derece kötü şartlarda hiç uğruna verdikleri emekleri gözler önüne sermiştir. Hatta Karl Marx'ın manifestosundan daha etkili olduğu bile söylenmiştir.
yirmi altı ülke gezip gerçek ve düşündürücü bir profil ortaya çıkarmıştır. Birçok işe imza atan Salgado'nun bahsetmeden geçmek istemediğim ve izlemenizi tavsiye edeceğim Toprağın Tuzu adlı belgeselini mutlaka izleyin. Hayatında burada anlatılamayacak kadar görsel birikim ve olay yaşayan Salgado'yu biraz daha tanımak isteyenler çok daha detaylı bilgilere ulaşabilir.